Merhaba, bugün Rossmann'dan aldığım ürünleri size göstereceğim. Rossmann'dan bir alışveriş yaptım. Bana göre güzel ürünler. Hemen başlayayım. Ev ürünlerinden mi başlayayım? Öyle yapayım. Öyle mi yapayım? Fark eden bir şey yok. Kendime bir tane peçete aldım Rossmann'dan. Çok renk renk peçeteler vardı. Ben bu gül kurusu rengini seçtim. Şöyle ufak ufak böyle detayları var. Bunu aldım, 30'luk. Ondan sonra çok uzun zamandır çok komik bir durum. Ben bundan daha önce almıştım bu bezlerden. Açayım hatta. Çok kullanışlı, hatta daha önce dörtlü olarak almıştım. Çok seviyorum. Mutfakta ben kullanıyorum bunlardan. Ve daha sonra nereden aldığımı unutmuştum. Ve tüm marketleri her gezişimde acaba buradan mı diye hep bez reyonlarına gitmiştim. Ve meğerse Rossmann'dan almışım. Yeri belliymiş ama ben bilmiyormuşum. Neyse ki daha da unutma. Çok kullanışlı bunlar. Böyle temizlenmesi falan da kolay oluyor. İsteyen bence bununla, bazıları sünger falan kullanmıyor mutfakta, bez kullanıyor. Onlarla da kullanılabilir. Yani bardakları makineye atmayan insanlar var. Bunları bardak yıkarken de kullanılabilir. Renkleri de bu şekilde. Evet, sonra hadi mutfaktan <laughs> devam edeyim. Bu da ocak üstü siyah camları temizlemek için kullanılan yüzey temizleyici. Siyah siyah falan fark etmiyormuş. Cam ve seramik yüzeyler için yüzey temizleyici. Benim o cam siyah cam ve temizlemesi biraz zor oluyor. Yani leke bırakıyor. Belki kolay yolu vardır ama ben bulamadım. Bu bana biraz çare olacak. Fiyatı da çok hoşuma gitti. Yani 5 lira falandı yanılmıyorsam. Bu da güzel bir ürün. Ondan sonra bu da fırın temizleyici. Şöyle yan göstereyim. Bu da fırın temizleyici. Bunu da alasım geldi. Aldım. Bakayım arkasında neler yazıyor. Fırın ve ızgara temizleyici. Fırın ve ızgara temizleyici. Ama şurada tencere ve tava falan da gösteriyor. Tam arkasını okuyunca anlaşılacak zannediyorum.
Ama sanırım fırın için daha detaylı okurum. Bunu aldım fırın temizleme için. Rossmann'da satılan bu markanın fiyatları bana çok uygun geliyor. Ondan sonra ev için şunu sıkıştırayım araya. Bunu da Teddy'den almıştım. Renkli bantlar. Ben çok hoşuma gitti bunlar. Daha önce de vardı zaten de. Bunun renkleri hoşuma gitti. İşte böyle makasla aldım yanıma ki size göstereyim diye. Renk renk bunları bir şeyde kullanırım. En basit mesela şunu kaplarım şuralarını bunlarla. Şöyle renkleri. Renkleri çok güzel. Şunların rengi çok güzel. Evet. Bunu da Teddy'den almıştım. Bu Teddy Almanya'daki Teddy değil. Türkiye'deki Teddy. Yine Almanya'daki Teddy'ye benziyor. Ivır zıvır şeyler var ama güzel şeyler var. Ben beğeniyorum. Zaman zaman da giderim. Hatta sık giderim. Benim evime çok yakın. Ondan sonracığıma bir tane badem yağı aldım. Tatlı badem yağı. Benim kaşlarımda dökülme oldu. Hatta kaş küslü deniliyor halk arasında. Ve bu marka, ben çok şaşırdım. Şu marka, reklamını yapalım. Gimdes'ten helal sertifikalı, ben çok şaşırdım. Hatta telefonumda benim app'lerimde var. Gimdes'e de bakacağım bu markada var mı yok mu gerçekten. Yani böyle şey varsa, damgası varsa muhakkak vardır. Yine de bilgi edinmek için, tam emin olmak için bakacağım bu markaya. Ve bu markanın diğer yağlarında yoktu. Ona da şaşırdım. Diğer yağlarında bu Gimdes'in helal sertifika damgası mührü yoktu. Damga mı artık ne deniyorsa bundan yoktu. Bunu da aldım ki işte kaşıma sürmek için. Kaşlarım çok döküldü. Küstü. Küstü bana kaşlarım. Bunu da süreceğim inşallah. Ama biraz ihmal ediyorum ben böyle şeyleri. Bir gün yapıyorum, 3 gün yapıyorum, sonra bıkıyorum. Bunu kullanacağım. Kaş ve kirpiğime de bakacağım ki kirpiğe de sürülüyorsa kirpiğime de kuvvetlensin diye süreceğim. Ondan sonra bu şampuanı daha önce de kullanıyorduk. Eşim kullanıyordu. Bitti. Tekrar aynısını aldım. Bakayım kokusuna tekrar. Aynısı işte. Ondan sonra yine eşim için ben bunu aldım. Bunu Aa, Woman yazıyor. Aa. Neyse bir şey olmaz. Ne olacak ki? Yanlış almışım. Tüh.
Neyse bir şey olmaz ya. Ben kullanırım. Ya da kullansın, ne olacak, mis gibi kokar. Erkek kokuları çok iğrenç oluyor. Ben hiç sevmiyorum. Erkek böyle deodorant kokularını hiç. Oh, ferah ferah kokuyor. Böyle sabun şeklinde olandan aldım. <laughs> Yanlış sipariş ama. Ha, artık kullanır kullanır bir şey olmaz. Bir de aynen bunu kullanıyordum. Yine bunu aldım. Tekrarlıyoruz. Memnun kalmış kendileri. Ondan sonracığıma diş ipi aldım. Şu diş iplerinden aldım. Ondan sonracığıma bir de French kalemi aldım. Tırnak için French kalemi kullanmıyorum. Hiç kullanmadım. Sırf inanın meraktan aldım. Yaparım diye. Şöyle açayım bakayım nasıl olacak. Bakalım ucu ucu nasılmış. Ah, tamam böyle işte. Bakayım, deneyeyim. Tırnaklarım sıfır şu anda benim. Bir de bunu aldım. Ondan sonra ben bunun çok farklı farklı şeyleri vardı. Rival de Lope'tan aldım ben bunu. Farklı farklı renkleri vardı. Sarı, bayağı bir renkleri vardı. Sanki yeşil bile vardı. Biliyorsunuzdur belki de. Ben tabii ki white, beyaz olanını aldım. 1 numara 01 beyaz numarası, beyaz olanını aldım. Ondan sonracığıma şunu aldım. Yine meraktan, kalem manyaklığı var biraz bende. Şu süsleme kalemlerinden aldım. Süsleme mi? Yazı yazmam. Bakalım Türkçe ne yazıyor? Hızlı kuruma özelliği, suya dayanıklı, pırıltılı boyalı kalem. Kapatıcı, neredeyse bütün malzemeler üzerinde tutucu özelliğe sahip. Bakalım nasılmış. Burada bir şey belli değil. Ne alaka? İşte bir şey yok yani. Boş boşuna para mı verdim ben buna? Yanlış bir şey mi yapıyorum acaba? Nasıl kullanılıyor? Bir saniye. <laughs> Bir saniye, bu nasıl kullanılıyor sizce? Aa.
Uçları aynı ama bence bu bastırmalı bir şeysi var bence. Bu nasıl kullanılıyor? Çizgi kalınlığı yaklaşık 1.2 milim, içeriği 3.2 mil. Aa, kullanışı? Kullanışı yok gerçekten. Bu nasıl bir şey acaba? Böyle mi? Aa, ben bunu çözeceğim. Aa, tamam, buldum. Bunu ters mi yapacağım acaba? Böyle mi? Ha, tamam. Bakıyorum. Düz bir şey alsaydım yanıma. Şurada bir şey var, bakayım. Mühim değilse bir şeyler yazayım. Heh, tamam. Şunun üzerine şu çöplerimizi kenara alıyoruz. Görünüyor mu? Evet. Bu altın sarı rengi. Bu da bunu yapmadım. Hemen kuruma özelliği de varmış. Bence hediye paketlerinin üstüne de yazılabilir. Beğendim. Bakın. Şu sarı renk, bu gri, metalik gri. Çok güzel. Evet evet. Wonderful. Ben beğendim. Bakalım. Biraz dursun bakalım. Gerçekten şey mi? Kuruyor mu hemen? Her yazılana inanmayalım. Ondan sonra dediğim gibi kaşlarımda ciddi sorun var. Ben bu Catrice daha önce de kullandım. Ablam sağ olsun. Ablam Azide Hobi. O bu üründen vermişti. P2 marka ve Catrice'in. Ha, bu bayağı ince. Ucu. Bayağı ince. Ama doldurmaya çok iyi. Ben beğeniyorum. Kaş farı şu anda beni yetmiyor. Çünkü gerçekten kaşlarım çok küstü bana. Şöyle yapayım. Böyle bakın. Hafif doğal görünümlü yani. Bu böyle çok güzel.
Ondan sonra cığıma bu rengini aldım. Ben de yine Catrice'in bu rengi vardı bende. Ve kalıcı oluyor bunlar. Yani suya dayanıklı zannediyorum. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, kalıcı yani suyla çıkıyor ama kalıcılığı güzel. Ondan sonra P2'nin var. P2'ninki ben çok koyu. Yani çok da değil ama koyu. Ondan da çok memnunum. Bu rengi de çok güzel. Bu rengi daha doğal. Çok sevindim. Ben bunu gördüm, acayip sevindim. Bunu da 12 liraya falan aldım. Çok uygun benim için. Yani bana göre çok uygun. Acayip uygun bir fiyat. Bu <clears throat> da kaş sabit düzenleyici mi oluyordu Max? Sabitleyici. Dur bakayım Türkçesi yazıyor mu? Sabitleyiciydi herhalde. Evet, sabitleyici bir şey. Bunu da hemen bakalım nasıl ucu. Daha önce hiç böyle bir şey almadım kaş için. <clears throat> Bu şeyde de hiç açıkları yok. Essence'in falan denemeleri hep oluyor da. Evet, bu çok değişik geldi bana. Beğendim. Hatta sürdüm de kaşıma nasıl bir etkisi olacak bilmiyorum. Ama enteresan, değişik. Bana değişik geliyor. Ben çünkü fırça bekliyordum. İlginç geldi şu an bu bana. Ama sanki güzel bir ürüne benziyor. Değişik. Sanki hani biritler var ya, yapıştırıcı birit, onlara <laughs> benziyor. Evet, benim aldıklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şunu bakalım kurumuş mu? Evet, gerçekten kurumuş. Beğendim. Şu kalemleri de beğendim. Çok güzel. Evet. Bunlar için şu anda hep kafamda bir şeyler döndü, nerelerde kullanabilirim diye. Kullandığım zaman paylaşırım Instagram'da. Instagram adresim yanyanyengec. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bugünlük benim alışverişim bunlardı. Kullanacağım, deneyeceğim. Bunu da kullanacağım. Daha önce hiç kullanmadım. Çünkü sıfır tutuyorum hep tırnaklarımı. Ondan sonra bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.